Evet, kebap. Kebap, kebap, kebap.
Afrano, nereye geldik?
Biz e, yaylaya.
Şenlik var değil mi?
Kebap, kebap, kebap,
Kar Festivali.
Yarım ekmek, çeyrek ekmek, kebap buyurun. Şiş kebap.
Elisa, nereye geldik? Yaylaya Kar Festivali'ne geldik.
Kebap, kebap, kebap.
O ne kızım? <laughs> Minel.
Kebap, kebap, kebap.
Nereye geldik anneciğim? <laughs> Yaylaya geldik. Evet arkadaşlar, Aybastı Perşembe Yaylası Kar Festivali'ne geldik. Herkes burada kayıyor. Çok güzel. Kalabalık var burada. Afrano, sen de kaymak ister misin?
Evet.
Minel, sen de kayacak mı? Elisa, sen kayabilecek misin? Yukarı kadar çıkabilecek misin?
Evet, kebap var, kebap.
Kardeşini getir, Minel'i getir. Minel, ellerin üşür. Minnoş. Anneye bak kızım.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, burada herkes kayıyor. Yukarıdan aşağı kadar. Elisa. Biz nasıl kayacağız acaba çocuklarla?
Anne, ben de
Kaymaktan korkuyor musun sen? O zaman sen kayma. Minem. O karı ne yapacaksın anneciğim? At. At. Aha, ellerin üşür. Ne kızım? Kime atıyorsun sen karı?
Evet arkadaşlar, bu şekil. Birazdan yemek yiyeceğiz. Çocuklar acıktı çünkü. Evet arkadaşlar.
Anne dedi.
Şenlikten geldik.
Anne dedi mi?
Çok üşüdüğümüz için evimize geldik. Yaylada evimiz vardı bizim.
Ödedim.
Yap bakayım kızım, şeklini çıkar.
Anne sonra da ben yapacağım.
Aha, Elisa uzandı karın içinde. Tamam kalk, üstün ıslanmasın.
Anne gel benim yanıma, ben de çekip çıkaracağım.
Evet arkadaşlar, yaylaya çok kar yağmış. Çok soğuk bir de. Festivalde çok üşüdük. Üşüdüğümüz için evimize geldik. Burası bizim evimiz arkadaşlar. Sobayı yakıp ısınacağız.
Anne.
Hadi yürüyün. Minel yürü. Baban yanına doğru git kızım. Elisa gidin. Git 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 git.
Yatacağım anne.
Aha, Fatih de evin önünü temizliyor. Kar dolmuş oralara. Afranur gel, kardeşinin elinden tut. Minel'in elinden.
Anne
Ben kış mevsimini çok seviyorum arkadaşlar.
mi? Gel.
Karı çok severim. Elisa pantolonun ıslanır kızım.
Gel kucağıma.
Kalk ayağa, pantolonun ıslanır. Haydi. Ben karı çok severim. Siz kızlar?
Ben de. Ben de.
Elisa sen karı sever misin? Şapkan nerede senin?
Nasıl gelirsen gel.
Şapkan nerede senin?
Ben şekil çıkarım.
Hadi gelin. Gelin eve doğru gidelim. Minel yürü Minel.
Anne yatayım mı?
Hadi babanın yanına doğru git, koş. Koş. Hadi. Hadi evde baba soba yaksın, çay içelim evde.
Tam kardan adam yapmalı.
Durun, gelmeyin, gelmeyin.
Bekleyin bekleyin.
Ben yapacağım vallahi.
<laughs> Minel ellerin üşür kızım. Evet arkadaşlar, bu şekil işte. Yaylamız çok güzel. Ben bir de karı çok severim.
Hadi Elisa kaç, Elisa kaç.
Gel Afranur. Elisa gel. Minel. Anneciğim. Evet arkadaşlar, kar çok güzel. Ayağım kar giriyor. Yavaş kızım yavaş. Bana çarpacaktın ya. <laughs> Şapkanı taksaydın ya, üşüyecek kafan. Gerçi eve gireceğiz de olsun.
Ama. Getirdim de. Nüktü.
Afranur hadi.
Bay bay.
Hadi gelin.
Bay bay yapın kızlar.
Ne bay bay yap.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izlemeyi de unutmayın. Hoşça kalın.